Ya farklı bölümler alıyorlar, onu da belirtiyorlar. Fakat özü itibariyle ben komiser bölümünden bu yana
Ve tüm gelir okulumuza kütüphane yapımında ve kitap temininde kullanıyorum.
Sayın Emniyet Şube Müdürüm, Sayın Milli Eğitim Şube Müdürüm, çok değerli konuklar. Mevlana der ki, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler. Bu sözden hareketle biz Sayın Müdürümle hem aynı dili konuşuyoruz. Başka bir heyecan yaşadım çünkü kendi okulum daha önce oranın tozunu çok yutmuştum. Bildiğim için insanımıza yatırım yapmayı düşündük. Bunu yaparken eğitimin bir gönül işi olduğunu biliyorduk. Gönülden başladık. Eğitim gönüllülerini bulduk. Kimleri bulduk? Şimdi size çok küçük bir sunum yapacağım.
İlk bir ay kadar analarıyla sürüye gitmezlerdi. Ve kuzular güçlendikten sonra sürüyle beraber gönderirlerdi. Bu anneleriyle sürüye gitmeyen kuzular evde beklerlerdi. Akşam olup da sürüler, koyunlar sürüden gelince bütün kuzular analarına doğru koşarlardı. Herkes anasını bulur ve sütünü emerdi. Ama bazı kuzular anasını bulamadığı için bir o koyuna koşar, bir o koyuna koşar ve hiçbir koyun o yavru, anasız kalmış kuzuyu emzirmezdi. Şu anda Fransa'da yaşıyor bir büyük abim, ismi Ahmet. Ahmet abimle bir miktar süt alırdık, o anası olmayan kuzuları doyurduk. Mütemadiyen bu birkaç gün devam ettikten sonra 2-3 gün sonra biz sütü verince kuzulara, 3 gün sonra koyunlar tekrar gelince köye doğru, bütün kuzular analarına doğru koşarlardı. Bizim doyurduğumuz kuzular ise bize doğru koşarlardı. 1988 yılında polis akademisinden mezun oldum. Anamın okuma yazması yoktu. Beni çağırdı, dedi ki gel hele sana biraz nasihat edeyim. Dedi ki hani köyde kuzulara süt verirdiniz. Nasıl onlara sahip çıktığınız gibi şimdi ise sahipsiz evlatlara, sahipsiz yavrulara sahip çıkın.
Sanliurfa.com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Ve bu ilke benim meslek ilkem oldu. Ben meslek yaşamımda yaklaşık 12 bin civarında suçla tanışmış ya da risk altındaki çocukla birebir görüşme yaptım. Ve kendime Mehmet Akif'i örnek aldım. Yazdığım hiçbir şeyden telif ücreti almamayı kendi kendime söz verdim. Birinci kitabımı Balıkesir'de suçla tanışmış çocuklara meslek eğitimi yapan Balıkesir Bizim Çocuklar Derneği'yle paylaşmıştım. İkinci kitabımda kısmet oldu. Gazi Lisesi'ne bir kütüphane yapımında kullanılacak. Niçin kütüphane yapımı? Kurtuluş Savaşı devam ederken Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk birinci Eğitim Şurası'nı topladı. Ve herkes ona karşı çıktı. Dediler ki daha savaş devam ediyor. Ne eğitim şurası? Ve Eğitim Şurası'ndaki Mustafa Kemal'in açış konuşması şöyleydi. Muallimler, şu anda küçük savaş devam ediyor. Asıl savaş da büyük savaş sonradan başlayacak. Ve o savaşın adı da aydınlanma savaşıdır dedi. Bu nedenle Eyyübiye'deki Gazi Lisemize bir kütüphane yapımında kullanılsın istedim. Oradaki öğrencilerimiz, oradaki öğretmenlerimiz ve anne babalarla bir şeyleri paylaşmak üzere. Umarım gerek kitabımızın içinde yazan bilgilerle, gerekse elde edilen gelirle oradaki okulumuzun kütüphanesinde bir mum yanar ve oradaki evlatlarımız aydınlanır. Anne babaları aydınlanır. Sununun en sonunda bir resim vardı, iki el birbirine uzatılmış. Türkiye'de çocuk suçluluğu o kadar büyük bir hızla gidiyor ki, biliyor musunuz sevgili dostlar? Sinerji gerektiriyor. Ticaret borsasıyla, ticaret odasıyla, sivil toplum örgütleriyle, öğretmenleriyle, polisiyle, askeriyle, her kesimle bir sinerji gerekiyor. Tıpkı o resimdeki ellerin birbirine uzandığı gibi. Ve biz İsmail Hocam'la elimizi size doğru uzattık, siz koşarak buraya geldiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Öncelikle okulumuzdaki öğrencilerimize, öğretmenlerimize, mahallemizdeki anne babalara ve okuyan herkese hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Vermek üzere Sayın Vali Yardımcımız Salih Gelgeç'i davet ediyorum. Arz ederim.
Kıymetli misafirler,
Ayağına ulaşan mübarek tam da bu nedenle diğer
Huzurunuza çok teşekkür ediyorum.
Fakat yaptığım işte karşılaştığım olaylar yüreğimi... İnancım o ki uyuşturucu madde
Kaç sayfa?
241.
zamanı geldi de geçiyor.
2.
Bu savaşta bizi galibiyete kavuşturacak silah,
Nereden böyle bir şey aklınıza geldi? Yani okula bağışlamak niye özellikle bir okul?
Daha önceki birinci kitabımı da ben yine bir
top, tüfek, tabanca değil, sadece bilgidir. Çocuk psikolojisi, ergen psikolojisi, iletişim, stres yönetimi, sorun çözme becerileri ve daha birçok alanda hem bireysel hem de aile eğitimleriyle ailemizin Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya varsınız.
çocuklarla ilgili çalışma yapan Balıkesir Bizim Çocuklara bağışlamıştım. Bunu da Gazi Lisesi'ne eğitimciliğine inandığım, çalışkanlığına inandığım İsmail Bey'in olduğu okulunu da bu kütüphane yapımında kullanılsın diye kafamda tasarlamıştım ama çıktığında da kısmet oldu.
Sayın misafirlerimiz, afiyet olsun.
Peki özel bir niye Gazi Lisesi? Yani bir sürü Urfa'da okul var.
Yani okul yönetimiyle, öğretmenleriyle, müdür yardımcısıyla, müdürüyle yakınlığımız vardı. Bir de hakikaten
Bir de Varoş Mahallesi, evet.
fakir bir mahalle olduğu için.
Balıkesir'deki bir okula mı bağışladınız?
Balıkesir Bizim Çocuklar Derneği'ne.
Peki bu kitabı kaç günde bitirdiniz? Kaç
2 yılda bitti.
baskısının bütün masraflarını falan.
Yani baskı sistem yayınlarında çıktı. Masrafıyla biz ilgilenmiyoruz. Sadece telif ücreti okula katkı sağlanacak.
Peki bu kaçıncı kitabınız?
Bu üçüncü kitabım.
Öncekiler neydi?
Öncekiler daha önce Polis Akademisi öğretim üyeleriyle çıkardığımız Suç Mağdurları diye bir kitap vardı. İkincisi Bize Neler Oluyor? Bu üçüncüsü.
Ne anlatıyor kitapta, ne anlatıyor? Neden bahsediyor?
Yani bu kitapta özellikle anne babaların çocukların suç ortamıyla tanışmaması için hangi hususlara dikkat etmeliler ya da hangi davranışları hayatlarından çıkarmalılar, açıkçası bunun üzerinde durduk.
Sanliurfa.com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Yani hangi özellikleri kazandırabiliriz, hangi özellikleri hayatlarından çıkarabiliriz.
Pardon, bir saniye. Bir saniye.
Rami Bey, bir tane mi? Emniyet yani.
13.